Herkese selamlar, saygılar, hürmetler değerli kardeşlerim. Sen değil lan Kamil seni. Seni Kamil seni gene. Oğlum en son ben bunu güzel dövdüm ha. Şş. Bebeğim. Bak kalp oluyor, gördün mü? Bak bak. Bükünce kalp oluyor. Bükünce kalp oluyor. Şık, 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 şık. Ah. Bu da aslanım. Bir gün seni maça çıkarayım mı lan? Şöyle delikanlılığını çıkar masaya koy lan. Oo hocam ne yapıyorsun ya? Ay korktu, canını yerim senin. <laughs> Hocam korktuğun emaneti yanında taşımayacaksın aslanım, bana iyi bak. Oğlum bir gün bu adam dile gelir de beni döver diye çok korkuyorum. Şimdi arkadaşlar daha önce biliyorsunuz bir tane lavuğu haşat etmiştim. Şimdi yeni lavukları haşat edeceğim. Ne yapalım önce? Isınalım mı? Fuck ball. Evet. Şu anda farklı egzantrik bir içerikle beraberiz. Fuck ball. Görüyorsunuz arkadaşlar burada şeylerimiz var. Gene mi arkamdasın lan? Manyağa bak lan. Ne yapıyorsun hocam sen? Manyak arkama... Tamam. Oha. Ben topa vuruyorum. Top bana vuruyor. Oh. Oh. Hocam ben manyağım. Taşı atıyorum, kafamı altına tutuyorum. Ma o Evet. Oo. Tamamen refleks. Oo. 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 Uy. Düşüyordum. Hadi, hadi, hadi. Top mu büyük, ben mi büyük? Top mu büyük? Ne gülüyor, ne gülüyor, ne gülüyor, ne gülüyor? Hı? Hı? Puh sana. Tükürür kaçarım. Bir bok yapamadık burada. Tamam. Hocam. Ben fight'a hazırım. Ben fight'a hazırım, tamam mı? Bunların bugün içinden geçiyoruz, tamam mı? Şampanya patlatacağız hocam. Hadi. Fight. Şimdi. Bakalım. Bunu tokatlamıştık. Sen. Sen var ya sen. Sen. Benimsin bebeğim. Başlayalım.
Keep it clean at all times, protect yourself at all times, and what I say you must obey.
Evet arkadaşlar. Yine kamera açısı birazcık götümüzde kaldı.
Good luck to both of you.
Karşıya bir yer almamız lazım. Evet. Şş, kel. Bugün zaferimi ilan ettiğimde senin kelinden öpeceğim, tamam mı? Şş, kaptan ne yapıyorsun şimdi? Ha? Ne yapacağız? Olay ne oğlum, bana anlatın lan. Bana kimse bir şey anlatmadı. Ben burada ne yapacağım? Arkadaşlar bir öncekinde biliyorsunuz sokak dövüşü yapmışım. Böyle falan yapmıştım böyle ama şu an gerçekten ya, <laughs> ya bu vallahi gerizekalı ya. Vuramıyorum mu lan bunu buradan? Böyle vursam duvara gelecek gibi. Neyse. Evet. Şurada ağızlığımızı al alırsak ne oluyor? Aa, evet. Yes, fight. Ya. Wow. Wow. Hocam bunun eldiveni de. Hocam bana bu eldivenden alır mısın? Oh. Oh. Oo. Aa, benim. Arkadaşlar önce bak rakibi yoracaksınız. Şap. <laughs> Tamam. Tamam. Kardeşim dövmene bakayım mı, bir nereye yaptırdın? Bana vurdu. Bana bana vurdu. Oğlum bunun kelime lan devrildi.
One, two, three, four, five,
Ben bir şey yapmadım. Hocam neredesin? Beni kurtar.
seven.
Beni kurtar, ben bir şey yapmadım. Düştü mal düştü. Vallahi vurdum yere düştü. Kepte kafasında keline vurdum. Bak şöyle yap. Gel gel. Ciddi olalım mı biraz? Ciddi olalım mı biraz? Hı. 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 Gel babacığım. Al. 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 Dur dur. Dur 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 dur. Bak bak. Altın vuruş. Oğlum bunun kele var lan. Bunun kafası çok güzel. Şimdi bak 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 bak.
<laughs> Oğlum çok keyifli lan. Buna sarı vurmam lazım. Huu. Tamam. Kaldır onu yerden.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Döveceğim mi ben bunu gene? Baba nasıldım? Nasıldım? He? Adamın ağzına tükürdüm ha. Kaldır kaldır kolunu kaldır. Kolunu kaldır lan bak, kolunu kaldır. Şşt. Kanka. Bak. Ne? Ben ben bu maçı al- alıyorum, tamam mı? Ben bu maçı alıyorum, sen buradan bir iki tane güzel karı ayıkla, tamam mı? Şuraya bak böyle. Güzel birkaç gacı ayıkla. Gece alem var. Ben bunu şimdi bir yanına okuyayım. Geliyorum. Ağzım nerede? Kardeşim sen ne kadar canı kıymetliymiş lan. Oğlum böyle taktik mi var ya? Oğlum böyle bir savunma şekli mi var ya? Dink. Gel gel gel. Dink. Aa! Oo, karı istiyorum, karı istiyorum.
Four, five, seven, eight.
Karı. Kardeşim ne canım varmış. Hakem. Aha. Aman tanrım dedim. Benim niye bir sevgilim yok dedim. <laughs> Gel hadi. Gel. Gel. Hı? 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 Ne diyor? Ne diyor ünlü üstadımız? Keltoş. Baba koş. Gelmişsin dibime. Hı?
Şu an ne yaptım ben? Dur dur dur. Gençler. Ben bir gaza geldim. Ben bunu havana kavuşturdum galiba. Tamam. Dur koyuyorum geri yerine, bekle. Bekle. Biraz sakin olmak gerekiyormuş. Dur. Gel gel. Gel lan. Seni tutarım ha. Evet. Gördüğünüz gibi hızımı alamadım ve monitöre girdim arkadaşlar, kameraya. Girdim. Şu anda da kameraya yakınlarda oynuyorum galiba. Az geri çekileyim de. Böyle tam açısı alalım. Ben bunu şimdi bayıltırım kardeşim. Hocam ben bunun bir belasını vereceğim. Sen bunun bir selasını okuttur, tamam mı? Gel lan buraya gel. Gel. Keltoş gel buraya. Gel. Ciddi oynayalım. Ciddi oynayalım mı? Senin kaşını kim tedavi etti lan? Gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan? Aptal kulaklık takmış. Ses kaç ses. Oğlum adamın gözü beyazladı hocam. Adamın gözü beyazladı. Bak bak. Kulağımı kertiyor. Şş, bak. Bir, iki, üç. Oh! Sen ne yapıyorsun? Sen yapay zeka lan bu. Gel. Gel. Aa. Gel. Eşek bile aynı çukura iki kere düşmez. Sen üç defa düştün. Geri zekalı.
Two, three, four, five, six, seven.
Kalkamaz o ya. Ulan o kadar dayağı ben yesem canım çıkmıştı lan. O kadar dayağı ben yesem. Gel.
Bizim bir tane elemanımız var arkadaşlar. Çocuk boksör. altı yıldır boks yapıyormuş. Benim bu videoları izlettim. Dedim ben de boks yapıyorum dedim. Çocuk videoları izledi. Sen boks yapmıyorsun dedi. Sen dedi resmen taşak geçiyorsun dedi. Böyle boks mu var dedi. Kafasına kafasına vuruyor böyle yumruklu adamı. Yani. Gel. Gel babana. Gel babana. Gel babana. Oh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Hocam öl artık ya. Ulan. Anan ağlıyor arkada bak. Ananı gördün mü? Ağlıyor. Öldü öldü. Gel. Gel. Bak şöyle. Bir sağ bir sol. Bir sağ. Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam bitti mi? Kazandın mı?
Ladies and gentlemen, going to the scorecards, the judges have determined by unanimous decision your winner is the red corner.
Konuşma konuşma. Şey sorabilir miyim? Gerçekten merak ettiğim için. Dostlarım. Canlarım. Bak bak. Kazanan benim. Bak kazanan benim. Şovu. Bak kazanan benim. Şovu yapan bu kelle. Bu kel. Bu kelle. Bu kel. Annemi istiyorum ben. Hep senin yüzünden şerefsiz, sen anneme diyeceğim. Oğlumu verin bana. Oğlumu verin bana. Ah. Ben dövdüler hocam. Evet arkadaşlar. Bu maçı da yendik. Luis Flexis varmış sırada. Luis Flexis'le de böyle saçından tutacağım bunu. Tam böyle. Onun böyle saçından tutacağım böyle. Şey yok pardon öyle değil. <laughs> Vuracağım böyle vuracağım. <laughs> Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Burada yine skor tablomuz var abi. Rate B diyor, the player diyor. Genel play ben bilmiyorum kimmiş. İngilizce bilenler aşağı yorumlara yazsınlar da burada tabloda ne yazıyor onu da öğrenelim artık ya. Değil mi hocam? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi? Hocam müzik yapayım mı?
<laughs> Bak. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Senden güzel batarya olur hocam. Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayında yapımda yayına geçen bana ve bilekliklerime, boks eldivenlerime çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Ben ağlayacağım.